Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün ne habersiniz? İyi misiniz? Nasılsınız? Bugün dünkü dediğim gibi Trunk'ı 1000 yapmaya çalışacağım. Yani max yapmaya çalışacağım. Dünkü şeyin devamını yapıyoruz şimdi. Şunu çağırmayayım. 34.000 kupa ne amına koyayım. Tövbe estağfurullah. Neyse girelim bakalım. Kazanacağıma eminim. Hep tekrar vereceğim. Bak bu sefer size gerçekten söz veriyorum. Alırız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İnternet çok yok da. Şu geliyor, ben hemen gideyim. Oli var orada, beni görmesin ben. Kenji'yi hallederim. Bir çırpıda. Bak orada bekliyor. Köşede bekliyor. Bekle bekle bekle. Aha. Git git, o gitsin. Ben de şöyle şunu alayım. Bu beni öldürür. Ben kaçıyorum. The Pearl var. Salak orada duruyor. Bak şurada, hemen orada. Salak denk getiremem. Dur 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 dur. Alırız. Hadi. Öleceğim öleceğim öleceğim. Hayır. Çok iyi. Bir dakika. Evet. Çok iyi ilerliyoruz. Allah Chester var. Kaç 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 abi. Kaç abi. Kaç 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 abi. Kaç abi kaç. Kaç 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 kaç. Ortada kaldım ama ultim var. Şu tuyu alsam. Aa. Ben bir alayım.
Oğlum aldı ya. Neyse tekrar. Neyse. Tekrar oynayacaktık. Ah parmağım. Ay, bu arada neden diyeceksin Poyraz neden çok konuşmuyorsun diyeceksiniz. Konuşmuyorum. Ama ortalıkta konuşacak bir şey yok. Yani hemen şu yükü alayım. Combo combo vuracağım. Bu niye? Şey yapmayacağım. Şuradakini yükü alacağım. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yaparsanız beni sevindirmiş olursunuz. Bunu da biliyorsunuz. Allah. Ben orada değilim. Ben buradayım. Aa, öldüm ya. Allah kahretsin. Tekrar artı 10 oldu. Ne? Ne? Bu arada artık her gün düzenli olarak video atacağım. Daha belli değil. Her an başka bir saatte atabilirim. Her an değişik değişik saatlerde atabilirim. Şu an saat belli değil çünkü. Saat belli olduğu zaman her gün size söyleyeyim zaten, shorts atarım. Saat her gün böyle böyle video atıyorum diye. Neyse. Allah Sandy varmış. Dur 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 dur. Ben bunu nasıl yok edeceğim diyorum. Nerede bu? Bu gaz ne yapıyor lan? Salak salak hareketler yapıyorum. Küfür etmedim, küfür etmedim. Aa, bul varmış. Ben tam gidecektim, vuracaktım oraya biri var mı diye. Kaç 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 kaç. Ölmedi, ölmedi, ölmedi. Ah. Çıkış vermedim. Hayatım. Acaba kesin ben bunu en fazla 4-5 günde yaparım ya.
Birazdan bayağı bir tekrar veririm. Onda bu bir dakika ilk konumuza dönelim. Birazdan bayağı bir tekrar veririm. Ondan sonra başka bir karakter oynarız. Hayır, şaka şaka. Başka bir karakter oynamayacağız. Başka bir mod oynarız. Modda oynarız. Savaş topu mesela. Yani. Sen al onu. Bak. Don, don. Abi ya. Tam akıllandım, bir daha şey yapmayacağım. Artık bak, söz bu sefer birinci olacağım. Bakın size söz veriyorum. Söz. Ay ay ay. I wanna in a girl, I wanna kadim scar. Şuradaki Allah. Biz en azından bir kişi öldürdük. Eksi yedik yo. En azından eksi yedik. Ay artık birinci olacağım ya. Oynayamıyorum ben tank. Oynadığım karakter en fazla hiçbiri. Of, çok sıkıldım. <laughs> Uykum geldi ya. Benim yanımdaki kim? Bill olsa alamam. Jesse alamam. Sıkıntı yok. Gelsin abi buraya. Aldım aldım, çok iyi. Aldık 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 aldık. Aldım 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 aldım. Yük alayım. Biri yoktur. Az önce elim yandı. Elimi yaktım. Tencereye. Elim acıyor. Kolum pardon. Aferin Poyraz sana. İşte Baba Pira. Baba Pira. İşte. Aa, kolum acıyor.
Bak dedim, bakın işte bu sefer birinci olacağım. İnşallah bu çalıya bakmaz. Gel o, alsın da ona gelsin buraya. Nasıl onun işini bitiriyorum diye. Salak. Aa! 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 Oh. Hadi inşallah alacağız. Aa! Salak. Nasıl kaybedebilirim ya? Açık vermeyeceğiz. Şu şeyler dolsun da. İki maç daha yapayım da. Şu 5 lirayı alayım. Ondan sonra çıkacağım. 3 maç kaldı. Herhalde. Hemen unuttum ya. Ha, Piper'la oynayabiliriz. Ama şunu bin yaparsam. Oğlum herkes de grafik Ali var. Bir bende yok. Ama ben de grafit Stu ve şarkı ustası Hank var. Bu arada bende Hank de var. Oğlum çocuğun ismi de Hank. Hank, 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 Hank. Ne Hank? Miş arkadaş. O. Ve bu topçu duvarların içinden atabiliyor. Ben duvarların içinden atabiliyorum. Aa, gitmeyeceğim. Trolledim onu. Bir görmeden önce. Kıvrılayım. Allah. Grafitali.
Şey nerede ya? Bul. Oradaymış. 2'ye 2 kaldık. Kahrolsun lan. Aldım be. Bir yüklemde. Bir maç yapacağız. Bir maç sonra hemen çıkış vereceğiz. Bir şey diyeyim mi? En fazla 44 kupa almışımdır. Şaka lan. En fazla 36. Bak en fazla 36 kupa. Şu an çok iyi karakter. Şu an siz benim o nasıl bir oturduğumu görseniz var ya. Gülmekten poponuzun arasında o iki daha var ya popo. Hani o bir şey damlıyor hani tuvalette yapıyoruz. İşte o ikiye ayrılır. O kadar ya. Şu an Allah Allah öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Nasıl oturduğumu bir görseniz. Lan. Aa. İlk dörde gireyim de. Dur, bir daha tekrar vereceğiz, olmadı. İlk dörde bir gireyim. Ondan sonrası zaten çıkış vereceğiz. Allah. Kaç dakika olmuş? 13 dakika. Daha var, daha video çekeceğiz daha. Bir dakika arkadaşlar. Anacığım bir şey atmış. Aa, çık lan buradan. Bekleyin, videoda olduğumu söyleyeceğim. Bekleyin. Şimdi bir daha da tekrar vereceğim. Ders programı geldi ya. Bakalım be. Şu an. Hay anne Allah Allah. Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi bir daha maça gireceğiz. Şu an çıkış verdi oyun. Kupalarımız gelmiş.
Şimdi son bir tekrar vereceğiz. Son bir maç yapacağız, pardon. Çocuklar. Şimdi onların işi bitti. Ve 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 ve. Ve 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 ve. Combo bir şekilde. Aa! Aa! Lan. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Pardon. <laughs> Ay, safraya koş. Aa, safraya koşusuna gireceğim. Allah. Bence botlar gelecek ya. Yani kostümsüz adamlar gelecek. Az bir kostümlü olabilir. Oha. Alırım ya. İlk bir dörde gireyim de bunda sıkıntı yok. Ha. Lan. Oha, ele bakalım. Değdi ama. Ha. Lan. Oha. Bir sürü combo yaptım. Ha. 19'uncuyum. Çüş. Oha. Edgar alacağım. Dur bir.
Aa, dur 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 ay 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 ay. Aa. Şunu değiştireceğim ya, şunu alacağım. Şu an sadece şey ver yolu için şu an Edgar aldım. Son bir görev var ya işte. Onu şey yapayım. Hadi la. Allah Allah. Bu da var ya, tam video zamanını buldu. Lan! Oha. What? Çıkıyorum. Bir daha gireceğim. Hay Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Ne ne? Ha, haydi oh be. Of. Yanan yer çok acıyor. Niye? Nga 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 nga. Patapim poing poing. Patapim. Durun bir dakika. Kol alayım da. Allah'ım yarabbim ya.
Bir dakika. Daryl mı olsam? Daryl olayım ben. Of. Daryl nerede ya? Daryl olacağım. Ultisi 2. Vallahi çok iyi. İki tane ultisi var. Şurada bir görünüyor. Patapim, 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 badabım, badabım, bana bana bim, badabım, badabım. Neyse, birazdan videoyu kapatacağım zaten. O yüzden şunu kazanırsam videoyu kapatacağım. Tamam, ondan sonra. Ya şu var ya. Ha. Ya. Abi ya. Neyse, bugün yapamadık. Videonun daha sonuna gelelim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Seviyorum. Bay bay.